Meydanda gördüm ki bazı tayyarelerin tekerleklerinin önüne bir takım şeyler korlar ki tekerleklerin hareketini men etsin, kaymasın, kımıldamasın. Uçacağı vakit onların hepsini önden arkadan alırlar, serbest bırakırlar ve tayyare o vakit uçuşa hazır vaziyete gelir. Onu demek isterim ki dünyada insan kalbini nereye rapt ederse o bir bağdır. O bağ onu bağladığı müddetçe melekut alemine çıkamaz. Tabii bazı meyilleri olur insanın, o şüphesizdir. Çünkü cismani hayatımız vardır. Cismani hayatımızı, fiziki bünyemizi devam ettirmemiz için onun muhtaç olduğunu ona vereceğiz. Lakin bu demek değildir ki fiziki bünyemizin ihtiyacı bizi esir etsin. Fiziki bünyemizi tatmin etmek yolunda biz ruhaniyetimizi inkar edip bu vücudumuza esir olmamız elbette ki bu doğru olan hareket değildir ve bu insanoğlunun cismani hayatının ihtiyaçlarını tatmin hususunda aşırı dereceye gitmesi onu ruhani alemlere yükselmekten men eder. Ayak bağıdır. Yükselemez o kimse. Yemedir, içmedir, çalışmadır, şudur, budur. Dünyaya ait olan ne varsa seni mahkum eder dereceye geldi mi sen manevi mertebe kazanamazsın. Mal, mülk, onun zevki, yemenin, içmenin, oynamanın, eğlenmenin zevki seni manevi mertebelerde yükselmeni men eder. Onlara olan esirlik senin yükselmeni men eder. Onun için Şeyh Efendi Hazretleri şeriatı tarif ederken şeriat Allah'ın haram ettiğini haram bilip halal ettiğini de halal olarak kullanmaktır. Çünkü şeriat haram ile halalı bildirir ve şeriata tabi olan adam halalı alır, haramı bırakır. Budur. Şeriat yeryüzünde yürütür seni. Yeryüzünün nizamıdır. Tarikat nedir? Tarikat melekut nizamıdır. Melekutu ister misin? Herkes ister yükselsin. Herkes manevi mertebe ister. Ruhani mertebe ister. Çünkü Ruhaninin hududu yok, ölümü yok, bitmesi tükenmesi yok. Lakin fiziki bünyemizin yürüyecek, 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 nihayet bir noktada bıkkınlık gelen hale düşecektir. Bıkacaktır. Yemekten de bıkar, içmekten de bıkar, eğlenmekten de bıkar. Eğlenmekten bıkılır mı yahu? E bıktım der. Bıktım, kanıksadım artık. Eğlencede bir şey kalmadı diyor bana. Çünkü o manevi zevki ömründe tatmamış, maddi zevkin içerisine düşmüş kimsedir. Vücut maddi zevklere cevap veremeyince der ki manasızdır bu hayat. Eğlenme diye bir şey var mı diyor. Yoktur der. Halbuki manevi zevk sahasına giren kimse o manevi zevk alış sonsuz artar. Şimdi bu suyu bir yudum içtiğimizde tadını alıyoruz. Bir bardak içtiğimizde güzel oluyor. İkinci bardakta birinci bardaktaki lezzet yoktur. Lakin içilir. Üçüncü bardakta epey azalır. Dördüncüde, beşincide bu tatlı suyu artık tatsız gelmeye başlar. Maddi zevk bitmeye doğru, tükenmeye doğrudur daima. Manevi olan zevk artmaya doğrudur. Manevi zevk sahipleri onun için yedisinde nasıl o zevki alıyorsa yetmişinde de alır, yüz yetmişinde de alır. Onun manevi yoldan alacağı zevk tükenmez. Çünkü ruhun kabiliyeti namütenahidir, nihayetsizdir. Onun için cennet ehlinde ruhaniyet galip olduğundan ne kadar yiyip içse doydum diyemez, artık istemem diyemez. Çünkü ruhani istek artar eksilmez. Ruhani istek verildiği takdirde artar, cismani istek verildiği vakitte azalır. Ruh ile cismin arasındaki fark böyledir. Ruhaniyetine zevk verdik sonra zevklenir, artar. Cismaniyetine zevk alsın diyerekten yemeye zorlasan, içmeye zorlasan bir noktada der ki yok, bunda zevk kalmadı, manası yok bunun artık. Küpü içemem der. Sen bana küpü içireceksen, şeker şerbeti olsa küple içemem. Bir içeyim, üç içeyim, beş içeyim. Lakin küpüyle içemem. Yahu demin içtiğin zevkle içtiğin şerbet bu. İçsene bu küpü, içemem diyor. Lakin ruhaniyet böyle değildir. Ve yirminci asrın insanı gafildir. Ruhani hakikattan gafildir. Bu bizim açık göz geçinen cahil gazetacılar, mazetacılar soruyor. Bu Avrupalılar neye geliyor? Avrupalı hangi denize girse bıktı, usandı, lezzet alamıyor. Cismani lezzet bitmiştir. O sezmiştir. Ruhani zevki aramanın yoluna düşmüştür. Ruhani neşe arıyor onlar. Sen daha Burnunu çirkeften çıkaramadın, kendini kanalizasyondan azat edemedin, güneşe yüzünü gösteremedin, daha kanalizasyonların içerisinde dolaşırsın zevk namına, lağımlarda gezen meme sıçanı gibi. Çık yahu dışarı, nereye çıkayım diyor. Bu benim cennetim, bu kanalizasyonlar, hiç çıkar mıyım ben dışarıya? O kanalizasyonlarda yaşarım. Ruhani zevkten mahrum olan adam, cismani zevk namına nefsin kanalizasyonlarının içerisinde koşturuyor. Bırak, bırak bunu da çık, gün güneş göresin. Yok, burayı bırakamam diyor. Onun içerisinde biter gider. Gün ve güneşi görmeye talip olmaz. Onun için bu bizim yolumuz Allah'a giden yoldur. O bu dünyadan bizi çıkarıp, nefsani zevklerden bizi kestirip, ruhani zevk menbasına bizi yetiştirmek içindir Nakşibendi tarikatı. İnsanı kamil kimdir? Manevi zevki tadabilen kimsedir. Manevi zevki tadamayan insan suretindedir de aslında insan olamaz. Allah bizi affeylesin.
Amin.
Ve bu söylediğimiz, bize söyletilen bu hakikatlerin feyzinden ve bereketinden hepimize de Cenab-ı Hak nasip eylesin.
Amin.
Kesilenin, tükenenin arkasında ömrünü tüketme. Bitenin arkasına düşme. Bitmeyenin arkasına düş. E aklı var mı bitenin arkasına düşüp de bitmeyeni bırakan adamın? Dünyadaki her şey bitecektir. Onun arkasına düşen o da bitecektir. Allah bitmeyen, mülküne zeval olmayan sultandır. Hazinelerine nihayet olmayan sultandır. Onu iste, her şeyi bulursun. Tevfik Cenab-ı Hak'tan. Hürmetil Habib, hürmetil Fatih.